Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sıla-i rahmi. Sıla-i rahim, akrabanın gözetilmesi, kan bağıyla oluşmuş ilişkilerin devam ettirilmesi anlamındadır. Dinimizde sıla-i rahme büyük önem verilmiştir. Yüce kitabımız Kur'an'da kendisi adına dilekte bulunduğunuz Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının buyurur Yüce Rabbimiz Nisa suresinde. Ve Allah adaleti, insanı ve yakınlara yardım etmeyi emreder buyurmaktadır Nahl suresinde. Sıla-i rahmin kesilmemesi ve yakın akrabanın gözetilmesi emredilmiştir. Bu sebeple Efendimiz akrabalarıyla iyi ilişkilerini sürdürür, onlara iyilik ve ihsanlarda bulunurdu. İhtiyaç sahibi iseler onlara yardım eder, zaman zaman ziyaret ederek hal ve hatırlarını sorar, onlara güzel sözler söylerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına da akraba ile bağlarını sıkı tutmalarını tavsiye ederdi. Hz. Peygamber bir defasında sıla-i rahmi teşvik ederek şöyle buyurmuştur. Rızkının çoğalmasını ve ömrün uzamasını isteyen sıla-i rahimde bulunsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün amcası Abbas radıyallahu anh'ı üzgün görür. Onunla ilgilenerek şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Her kim amcama eziyet ederse mutlaka bana eziyet etmiş olur. Zira kişinin amcası babası yerindedir. Bir diğer sefer ise amcasına şu hayır duada bulunmuştur. Amcacığım, sen ve oğlun pazartesi sabahı bana gelin. Sizlere dua edeyim. Allah bu dua bereketiyle sana ve oğluna hayırlar versin. Efendimizin amcasının oğlu Abdullah da şöyle bir hatıra anlatmıştır. Babamla birlikte Resulullah'a gittik. Bize bir elbise giydirdi ve şöyle duada bulundu. Allah'ım, Abbas'ı ve oğlunu zahir ve batın hiçbir günahın hariç kalmayacağı mağfiretinle bağışla. Allah'ım, onu çocuğu sebebiyle muhafaza buyur. Efendimizin bu dua ile ilgileri vesilesiyle Abdullah bin Abbas ilimde derin bir anlayışa kavuşmuş ve müfessirler sultanı olarak anıla gelmiştir. Bedevinin biri Efendimizin yoluna çıkar ve devesini yularından tutarak şöyle der. Ey Allah'ın Resulü, cennete girmeme sebep olacak bir davranışı bana haber verir misin? Orada bulunanlar buna ne oluyor, buna ne oluyor böyle demeye başlayınca Efendimiz ihtiyacı var ki soruyor deyip Bedevi'ye şu cevabı verir. Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şeyi ortak koşmaz, namazı doğru kılıp zekatı verip yakınlarını ve akrabalarını ziyaret edersin. Bunları yerine getirirsen cennete girersin. Artık deveyi bırak.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalık bağlarına öyle önem vermiştir ki, akrabalık bağlarını kesenlere dahi gidilmesini ve iyiliğe kötülükle karşılık veren yakınlara yine de iyilikle muamele edilmesini istemiştir. Bir defasında adamın biri Hazreti Peygamber'e gelip, "Ya Resulallah, benim akrabalarım var, ben onları ziyaret edip iyilikte bulunurum. Onlara karşı yumuşak davranırım. Fakat onlar böyle yapmazlar, bana kötülük ederler" diyerek akrabalarının durumunu Resulullah'a haber vermiştir. Efendimiz cevaben şöyle buyurmuşlardır. Eğer dediğin gibi isen onlara sıcak kül yediriyor gibisin. Sen böyle davrandığın sürece Allahu Teala sana yardımcı olur ve seni onlardan korur. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.